Herkese merhabalar. Bugün Hasanağa Mahallesi'ndeyiz. Premium Hasanağa projesini geziyoruz. Proje Paris İnşaat'a ait. Proje Paris İnşaat İzler Yapı Ortaklığı ile yapılmış. Ben hemen dairenin detaylarına böyle hızlıca geçiş yapıyorum. Çelik kapıdan başlayalım anlatmaya öncelikli olarak. Çelik kapının iç rengi vizon renginde tercih edilmiş. Dairede kullanılan bütün doğramalarla aynı renkte kullanılmış. Şöyle dışarısını da hemen açıp göstereyim. Dışında da antrasit renkli ahşap ceviz renginin bir karışımı kombini kullanılmış. Burada da bir alüminyum kulp detayı mevcut. Kulp çıkarmadım daha, inşaatı devam ettiği için zarar görmesin. Şöyle kapatalım. İçeriden devam edelim. Burada Audio marka bir görüntülü diyafon sistemi mevcut. Girdiğinizde anahtarlarınızı bırakabileceğiniz küçük bir alan yapılmış. Böyle alanlar bu tarz girişlerde kullanışlı oluyor. Onun üzerine de bu şekilde dolaplı bir alan yapılmış. Burada elektrik panosu aslında bunun içerisine gizlenmiş. Ayna detayıyla da kapalı hale getirilmiş. Bunu genelde banyolarda kullanıldığını görüyoruz bu dolabın ama burada da bu boşluk alanı değerlendirilmek için gayet güzel ve işlevsel olmuş. Ne konabilir? Parfüm konabilir. Bazıları dışarı çıkarken kullanabiliyor. Anahtarlar konabilir. Ayakkabı çekeceği, boyalar vesaire depolanabilir. Burada da portmanto alanı var. 4 kapılı bir portmanto alanı var. Bu ilk kapakta ayakkabılık alanı mevcut. Raflı alanlar yerleştirilmiş. Ara kapakta askılık için alan mevcut. Burada örnek dairede kullanılan eşyaların kutuları vesaire olduğu için çok böyle gösteriyorum ama askılık alanı üzerinde bir raf alanı ve altında iki tane raf alanı olarak yapılmış.
Buraya da bakalım. Burada da ayakkabılık için raflı alanlar mevcut. Devam ediyorum. Antrenin metrekaresini söyleyeyim. Antre 14 metrekarelik bir hacme sahip. Yerlerde açık tonlarda 120'ye 120 seramikler kullanılmış. Mermer desenli hafif geçişli vizon renginden bir ton daha açık renkte kullanılmış seramikler. 10 santim lake süpürgelik kullanıldığını görüyoruz. Koridor boyunca ve salon boyunca devam ediyor bu. Aydınlatmalara da devam edelim. Antre bölümünde 5 adet, koridor bölümünde de 3 adet spot aydınlatması mevcut. Salona geçiyorum. Salonun metrekaresi 34 metrekare. Buradan devam edeyim. Buraya L koltuk yerleştirilmiş. Dairenin tümünü döşemek için IKEA mobilyası kullanılmış. Soran olursa önceden ben peşin peşin söylemiş olayım. Kullanılan renkler de dairenin bütününe hitap eden renkler olmuş. Açıkçası benim tonlarım diyebilirim bu renklere. Çok benim sevdiğim cıvıl cıvıl renkler. Masa alanı olarak düşünülmüş burası. Burası da oturma alanı, TV izleme alanı gibi düşünülmüş ve o şekilde yapılmış. Tavanda asma tavan uygulaması yapılmış. Bir adet de burayı aydınlatmak için avize için yer bırakılmış. Avize de yerleştirilmiş. Şimdi TV duvarı olarak bu duvar düşünülmüş. Buna göre de bir ayarlama yapılmış. Pencere alanı buraya yerleştirilmiş. İki tane açılır sistemli bir penceresi var mevcut. Şu şekilde göstereyim. Altları da açılmayan cam olarak tercih edilmiş. Boydan ve geniş olması itibariyle gayet salonu aydınlatabilecek büyüklükte bir pencere seçilmiş buradan. Parkelere değineyim mi? Şöyle geçip parkelere değineyim. Parkelerden önce şuna geçelim Cem. Burada da balkona çıkış için bir kapı mevcut. Balkona mutfaktan geçeriz diye düşünüyorum. Parkeleri söyleyeyim. Parkeler AGT marka meriç rengi tercih edilmiş. Özellikle vizon tonlarıyla çok uyumlu olmuş. Bu salonda da koridorda kullanılan 10 santim lake süpürgelikler devam etmiş. Koltuk arkasındaki tabloya da değinmek istiyorum. Burada kocaman bir tablo kullanılmış. Hemen hemen koltuğun tümünü kaplayacak büyüklükte bir tablo tercih edilmiş. Benim en çok merak ettiğim ve en çok sıkıntı yaşadığım detaylardan bir tanesi tabloların, aynaların asımı. Ne kadar yükseklikte asacağız, ne kadarlık bir alanı kaplayacak. Bu tarz tabloları asarken yukarıdan ve aşağıdan hesaplarken gözümüzün hizasını hesaba katmamız gerekiyor. Gözümüzün hizası tablonun tam ortasına geldiğinde tabloyu o şekilde asabiliyormuşuz. Anahtarlar ve elektrik prizleri gri renklerde tercih edilmiş. Vizonla da duvar rengi de bu arada vizon. Banyo ile devam edelim. Hazır kapının hemen yakınında banyo vardı.
Evet. 30 saniyede anlat.
Ne? <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Hadi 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 başladı.
Başladı mı?
Evet.
<laughs> 7,5 metrekarelik bir banyo alanı mevcut. Yerlerde 120'ye 120 seramikler kullanılmış. Kullanılan seramikler mermer desenli tercih edilmiş. Burada cam bir duşakabin alanı mevcut. Hem yağmur duş başlığı mevcut hem de normal duş başlığı mevcut. Vitrifiye ürünleri Serel marka tercih edilmiş. Burada <laughs> banyo dolabı Cem geçti 30 saniyeyi. Çok o.
Tamam, normale dönebilirsin.
Geçti ama ya. Lavabonun üzerine kullanılan banyo dolabı açılır ayna sistemiyle arkasında depolama alanı yapılmış. Bu burada da devam etmiş. Bu da güzel olmuş. Yarıda bırakmamışlar. Bu çamaşır makinesinin üstünde de devam etmiş ki şu bütünlük sağlanabilsin. Gayet güzel ve şık durmuş. Artema marka armatürleri mevcut. Şöyle göstereyim. High gloss kapak kullanılmış bunlardan. Banyoda. Bu da high gloss değil mi? Bunlar da high gloss tercih edilmiş. Vizon rengi. Evin zaten bütün doğramaları da vizon rengi kullanılmış. Tavandan 1, 2, 3, 4 tane aydınlatma kullanılmış. Spot yerleştirilmiş. Bu da Ikea'nın bir ürünü. Böyle. Banyoda böyle ürünleri ben seviyorum. Benim evimde de var. Özellikle havluları koymak için işlevsel oluyor. Zaten kocaman bir banyo burası ya. Çıkıyorum. 30 saniye geçti. Ama bunu bir daha istiyorum Cem. Mutfakta yapalım bunu.
Bu mutfakta 30 saniye olmaz.
Tamam, daha çok ver zaten. Banyoda da 30 saniye olmaz.
Mutfakta 15 dakika versem anca.
Ya yapma. 15 dakika mı? Yarım saatte koca evi anlattım ben.
Tamam işte 15 dakikası mutfakta geçiyor zaten.
Yapma. Tamam, ver dakikamı.
Güzel bir mutfak. Rahat ol. Güzel güzel anlat.
Biliyorsun yeneceğim değil mi? O yüzden vermiyorsun. 30 saniye de biliyordun ya anlatamayacağımı. <laughs> Tamam. 14 metrekarelik bir mutfak. 13,5 civarıydı. 13,80 falan da mutfak alanı. Ben 14 metrekareye yuvarlıyorum. 14 metrekarelik bir mutfak alanı mevcut. Hemen lavabonun ve dolapların karşısında masa yerleştirilmiş. Konum itibariyle gayet güzel olmuş. Orada pişirdim, burada servis ettim. Gayet işlevsel. Büyük ihtimalle buzdolabı alanı olarak bu alan düşünülmüş. Priz de buraya yerleştirilmiş. Mutfak dolaplarıyla mı başlayayım, camla mı başlayayım? Önce mutfak dolaplarını anlatalım.
Camı anlat. Buradan.
Camı mı anlatalım? Burada sürgülü sistemli bir cam pencere sistemi mevcut. Balkona açılan bir kapı olduğu için gayet işlevsel. 120'ye 120 seramikler kullanılmış. Koridorda kullanılan seramiklerin aynısı burada da tercih edilmiş. Lake süpürgelikler burada da devam etmiş. Kapılara değinmedim.
Bakayım. Kapılarda lake kapı kullanılmış. Sadece burada çok ufak bir oyma detayı mevcut. Gayet düz, sade, doğramaların bütünüyle eşit tonlarda, aynı tonlarda bir kapı kullanılmış burada da. Mutfak dolaplarında kullanılan malzeme high gloss malzeme. Şöyle göstereyim. Burada depolama alanları, raflı alanlar mevcut. Şöyle içleri de gayet dolu. Şu şekilde altta da yine raflı alanlar mevcut. Mermer tezgah kullanılmış. Mermer tezgahın üzerine de Franke marka siyah renkte evye yerleştirilmiş. Bunun şeyini açmıştım ben diğer projeyi gezerken. Siyah evye kullanışlı mı kullanışlı değil mi diye sormuştum. Çoğunluk kullanışlı değil demiş ama Franke'nin şöyle bir şey varmış. Onu da araştırdım. Franke marka siyah evye daha kullanışlıymış. Diğer evyelerde daha çok beyazlık oluyormuş. Bunda olmuyormuş. Bunda bir takipçim yazdı. Benimki Franke dedi. İşte komşumunki bilmem ne marka dedi. Benimki beyazlamadı ama onunkinde böyle bir problem yaşadık dedi. Ama tabii bu da kullanışla ve sürekli temizlemeyle alakalı. Kullanılan malzeme bile önemli. Deterjan bile önemli burada. Raflı alanlar devam ediyor. Bayağı da eşya var. Davlumbaz dolap içerisinde gizlenmiş. Şöyle göstermek istiyorum. Buraya yerleştirilmiş davlumbaz. Gayet işlevsel oluyor. Çok da gözü yormamış oluyor böylelikle. Dolaplarla da eşit olduğu için bütünsellik sağlanmış oluyor. Burada da raflı alanlar mevcut. Tezgah söylemiş miydim? Mermer tezgah kullanılmış. Siemens marka üçlü ankastre site mevcut. Ocak, fırın, davlumbaz. Şu aşağıları açayım. Şuradan başlayayım. Burada kışlık alanı mevcut. Ocağın hemen yanında olması itibariyle çok mantıklı. Burada yine bir çekmece alanı. Onun altında da aynı ölçülerde kullanılmış burada 3 çekmecede gayet güzel. Şöyle bakıyorum. Burada da raflı alanlar mevcut. Burada 6 tane spot aydınlatma kullanılmış mutfakta. Mutfak olması itibariyle spot aydınlatmanın burada kullanılması gayet işlevsel. Çünkü gerçekten avize hem temizlik itibariyle hem de mutfaktaki yağ itibariyle çok fazla aşırı kirleniyor. Bir de mutfak burası. Her alana eşit şekilde ışığın ulaşması için de bu tarz spot aydınlatmalar daha işlevsel oluyor benim fikrimce. Burada uydu alıcı sistemi yerleştirilmiş. Genelde artık mutfaklara uydu alıcı sistemi yerleştiriliyor. Yani çoğu firmada görüyorum, artık her odada mevcut. Burada da yerleştirilmiş. Gayet de güzel, mantıklı. TV kullanmak isteyenler için de elverişli bir alternatif. Balkona çıkalım mı?
Hali hazırda devam eden bir inşaat olduğu için balkon temizliğini korumaları tabii daha zor. O yüzden hani yerlerde toz vesaire görebilirsiniz. Çünkü hali hazırda devam ediyor. Şu an hala inşaat halinde bina. Yerlerde 60'a 120 seramikler kullanılmış. Kullanılan seramikler vizon rengi tercih edilmiş. Koyu kahverengiye daha yakın bir vizon tercih edilmiş. Şu anda daha kirli olduğu için daha koyu gözüküyor olabilir. 14 metrekarelik bir balkon alanı burası. Dikdörtgen bir balkon tercih edilmiş. Balkona çıkış için de 3 adet kapı bırakılmış. Birincisi oturma odası, mutfak ve salondan bırakılmış balkona çıkış için kapılar. Buraya kombi için alan buraya yerleştirilmiş, kombi buraya yerleştirilecek. Hemen korkuluklara da değineyim. Mesela bu korkuluklar daha işlevsel. Tam boy cam olanların temizliği çok daha zor oluyor. Görsel olarak güzel oluyor ama temizlik itibariyle bizleri zorlayabiliyor. Yarıya kadar burada beton çıkılmış, onun üzerine de korkuluk yapılmış. Bu daha bir işlevsel. Güvenlik itibariyle bilemedim, kızlar buraya çıkar. Bizi riske atabilir. Zaten cam balkonu ya da file sistemiyle kapatırsanız onu da engellemiş olursunuz. Alüminyum tercih edilmiş. Trabzanlar, camda korkuluklar kullanılmış. Vizon rengine yakın tonlarda tercih edilmiş. Hem korkuluklar hem de cam. Balkonda bir adet de uydu alıcı sistemi mevcut. Onu da söyleyeyim. Onun altına yine bir priz yerleştirilmiş. Ev komple yerden ısıtma sistemiyle ısınıyor. Yerden ısıtma sistemine balkon da dahil edilmiş. Özellikle balkonu kışın yaşam alanı olarak kullanmak isteyenler için çok alternatifli bir sistem. Artık gördüğüm çoğu projede görüyorum ama bazılarında olmuyor. Balkonların yerden ısıtmaya dahil edilmesi, cam balkonla kapattığınızda burayı da bir oda gibi kullanabileceğimiz anlamına geldiği için elverişli ve güzel. Genelde Paris İnşaat zaten hani balkonları bu sistemi dahil ediyor. Bir de onun rengi bence bu renk artık. Yani onun her projesinde, avlu projesinden beri bu rengi görüyoruz. Balkonu aydınlatmak için 2 adet de aydınlatma bırakılmış. Biri oturma odasının önüne, diğeri de mutfağın çıkışının karşısına yerleştirilmiş. Koridorlarda kullanılan tablolar çok hoşuma gitti. Görsel olarak da güzel. Ben böyle tabloyu çok severim. Çok hoşuma gider. Kullanıldığında aa derim ne güzel olmuş. Ama kendim evde çok kullanamam. Asacak yer bulamam. Asacak tablo bulamam. Kombinleyemem. Öyle bir şeyim vardır. Ama burada çok güzel olmuş. Oturma odasına giriyorum. Burası ebeveyn odası, oturma odası, çocuk odası. Cem'le pazarlık yapıyorum. Burada da diyorum yapsana diyorum 30 saniye bir dakika diye diyorum. Yok diyor, olmaz diyor. O bir kere yaptım bitti ve kaybettin diyor. Bence bir kere daha yapmalısın ama.
Evet, devam edelim.
Devam ediyoruz. Evet. 12 metrekarelik bir oda burası. Oturma odası gibi döşenmiş. O şekilde tasarlanmış. Buraya TV ünitesi için bir raf ünite yerleştirilmiş. IKEA'da kullanılan TV ünitesi burada. Bu da IKEA'nın koltuğu. Buraya da bir L köşe koltuk yerleştirilmiş. Bu köşe koltuk da o şekilde devam da edebilir. Orada daha yer var. Oraya bir berjer de yerleştirilmiş çünkü. Oturma odası olarak gayet ideal. Bir ailenin rahatlıkla yaşayabileceği, hatta ikinci bir yatak odası olarak da kullanılabilecek, çocuk odası olarak da kullanılabilecek bir oda. Yerlerde kullanılan parkeler AGT marka Meriç rengi demiştim. Salonda ve diğer odalarda da aynı parkenin kullanıldığını görüyoruz. Sadece burada kullanılan süpürgelik parkeye uyumlu 8 santim süpürgelikler tercih edilmiş. Genelde zaten artık hani koridorda, salonda ve mutfakta 10 santim süpürgelik kullanılırken odalarda daha özel alanlara geçildikçe süpürgeliğin 8 santim kullanıldığını görüyoruz. Burada lake kapı tercih edilmiş. Kapının rengine uyumlu da doğramalar seçilmiş. O da gayet şık ve bütünsel durmuş. Burayı aydınlatmak için bir adet de penceresi mevcut. Aynı zamanda da balkona açılan bir kapı olması sebebiyle de birazdan dönüşte gösterebilirim. Göstereyim mi?
Olur.
Şöyle burada. İyi misin?
Neyim ya?
Balkonda açılan bir pencere aynı zamanda şöyle de göstereyim. Bu şekilde de açılıyor. Evet, çocuk odasına geçelim hadi gel. Buraya da yerleştirmişler. Bak koridoru aydınlatmak için anahtarı buraya da koymuşlar.
Evet, çift taraflı güzel oldu.
Hani çift taraflı güzel olmuş. Bu çocuk mesela çıktı odasından hemen lak diye şık diye açtı.
Koridorun ışığını açabilir.
Lavaboya gitmek için kullanışlı olabilir. 10 metrekarelik bir çocuk odası burası. Yerlerde kullanılan parkeler tüm evde kullanılan parkelerle eşit, aynı. Hiçbir farkı yok. Buraya yatak yerleştirilmiş. Buraya da kitaplık alanı yerleştirilmiş. Mesela kitaplık ve çalışma masası ışığı alması itibariyle gayet güzel bir yere yerleştirilmiş. Ben nasıl yapardım mesela? Yatağı böyle koyardım. Ya da dolabı böyle koyup yatağı diğer tarafa koyabilirdim. Daha ışıklı bir yerde yatsın isteyebilirdim. Gayet güzel bir çocuğun kullanabileceği boyutlarda. Cem'in olduğu tarafta pencere var. Pencere yarım pencere tercih edilmiş. Yarısı açılıyor, yarısı da sabit camlı bir pencere. Göstereyim mi onda? Bu şekilde. Yarısı açılıyor, yarısı da sabit kullanılıyor. Geçiyorum. Yatak odasının metrekaresi 15 metrekare. Gayet kocaman bir oda gibi kullanılmış ve döşenmiş. Yatak yerleştirilmiş. Yatağın yanına iki tane komodin yerleştirilmiş. Ve onun haricinde de burada gayet geniş iki berjer alabilecek büyüklükte de bir alan mevcut. Bu kapının hemen arkasına gelecek şekilde tasarlanmış ebeveyn banyosu. Girişte ebeveyn banyosunun görünür bir yerde olmamasını sevdim. Ben daha böyle gizli yerlerde olması hoşuma gidiyor. Çünkü Özellikle çocuklu evlerde misafirler girmez ama özellikle çocuklu evlerde çocuklar hemen açıp girebiliyor. Burada bu korunmuş oluyor. Yani bu kapıyı açacak, kapatacak, diğer kapıyı açacak. Bu açıdan bu detayı sevdim. Yatak başlığının hemen karşısına uydu alıcı sistemi yerleştirilmiş. Buraya şey konabilir. Makyaj masası konmalı. Bu burada olmamalı. Yatak odasında televizyon olmaz. Olmamalı yani. Gerçi makyaj masası oraya bile konur, biliyor musun?
Evet, çok geniş bir yatak odası. Yani.
Yani hacim itibariyle gayet geniş. Hani çocuklu ailelerin çocuklarının beşiğini koyabilecekleri alanları bile var. Giyinme odasında olması avantajlı olmuş. Oraya isteyen berjerini koyabilir. Buraya tuvalet aynasını koyup makyaj masası olarak kullanabilir. İsteyen çocuğunun beşiğini koyabilir. Gayet yeterli bir alanı var. Evin genelinde aynı olduğu için parkelere değinmiyorum. Burada da 8 santim süpürgelikler devam etmiş. Yatak odasının devamında giyinme odası var. Cem'le yer değişelim hayatım. Gittin, daha gidecek yer yok orada. Yatak odasının devamına giyinme odası yapılmış. Çok işlevsel ve çok kullanışlı. Kapaklı bir alan. Kendine muhafazalı. Tozlanmaz etmez. Şu şekilde açayım bakayım neler varmış dolapların içinde. Dolap kapakları high class kapak tercih edilmiş. Şöyle bakayım. Pantolonluk bölmesi, askılık, üzerinde raf alanı mevcut. Bakalım. Yine askılık askılık alanı ve üzeri raf alanı. Burası da iddia girelim. Raf alanı mı askılık alanı mı?
Raf.
Bakalım. <laughs> Belliydi zaten. Burası da raflı alanlar olarak tercih edilmiş. Burayı aydınlatmak için de 2 adet spot kullanılmış. Burada yukarıdan hemen başlıyorum. Derinlemesine giden raflı bir alan mevcut. Onun altı askılık alanı olarak kullanılmış ama askısı henüz yerleştirilmemiş. Onun altında da 2 tane çekmecesi mevcut. Görünüyor mu çekmeceler Cem? Oo. Çok da büyük bir çekmece. Bu kadar büyük beklemiyordum. Bu dolaba bakalım. Burası da askılık bölmesi. Askılık bölmesi olarak yapılmış. Buraya da baktığımda burada da gayet raflı alanlar mevcut. Şöyle iki eşin dolabı gibi düşünmek lazım burayı. Karşılıklı ya. Bir eşin bir dolabı vereceksin, bir eşe bir dolabı vereceksin. Tabii ki de kocana verdiğin tarafı ne yapacaksın? Yarısını da kendi kışlıklarını koymak için kullanacaksın.
Aynen öyle.
<laughs> Böyle iki dolabın arasına da küçük bir puf yerleştirilmiş. Özellikle giyinmede yardımcı olabilecek bir ürün olduğu için pantolonunu veya çorabı giyerken hızlıca oturup giyebileceğiniz bir ürün olduğu için benim hoşuma gitti. Size de göstermek istedim. Yatak odasını ve giyinme odasını aydınlatmak için bir adet pencere kullanılmış. Şöyle göstereyim. Yine tam boy tercih edilmiş pencere. Şu şekilde yarısı açılabilir sistemli bir pencere sistemi var.
Altı da pencere olduğu için doğal ışık kaynağını mümkün mertebe bulunduğu alana iletiyor. Güzel ya, genişmiş Cem. Aa bak, giyinme odasının ışığını buradan açıyorsun. Ya şu şey çok güzel değil mi? Özellikle işte sabah, pazar sabahlarında eşine kahvaltı hazırlamak isteyen erkeklerin kullanabileceği, böyle eşi hasta olduğunda ona böyle çorbalar getirebileceği bir ürün olarak tercih edilebilir. Ikea'da var. Eşine farklı sürprizler hazırlamak isteyen erkeklerin tercih edebileceği bir tepsi gibi düşünebiliriz bunları. Yapan erkekler var, biliyoruz, görüyoruz. Yapılması hoş ama her bayan istiyor işte. Ben istiyor muyum? Belki yapılsa isterim. Artık orasını bilmiyorum. Hadi yatak. Ebeveyn banyosuna geçiyorum. Hızlı bir geçiş yapıyorum çünkü Cem büyük ihtimalle buraya kırt yapacak. Montajlayacak. Burada metrekaresi de 5 metrekare. Duş alanı gayet yeterli bir duş alanı mevcut. 130 santimlik bir duş boyu var. Derinlik olarak da 80-90 santimlik bir derinliği var. Onun yanına vitrifiye ürünleri yerleştirilmiş. Onun yanına lavabo yerleştirilmiş. Bu dizimin hani girişin hemen karşısında lavabonun olması el yıkama daha hızlı kullanılan ürün olduğu için daha elverişli. Onun hemen yanına ondan daha fazla kullanılan vitrifiye ürünleri yerleştirilmiş. Daha seyrek kullanılan da duş alanı yerleştirilmiş. Bu dizim gayet güzel ve elverişli olmuş. Burada da yine kullanılan dolabın depolama alanı mevcut. Aynalı bir depolama alanı kullanılmış üzerinde. Zaten çok beğendiğimi söylüyorum ama gördükçe de göstermek istiyorum. Burada kullanılan malzeme de high gloss malzeme. Artema marka vitrifiye ürünleri var. Şu şekilde dolap altları da şöyle açıp gösterebilirim. Burada kullanılan seramikler genel banyoda kullanılan seramiklerden bir ton daha açık sanki. Orası daha koyu renklerdeydi kullanılan seramikler. Burada daha vizona yakın seramikler tercih edilmiş. Seramikler de 60'a 120 tercih edilmiş. Bütün durmuş. Mermer desenli de kullanılmış. Kapanış konuşmasını nerede yapalım? Nerede yapalım Cem?
Salonda yapalım.
Salonda yapalım. Hadi gel bu sefer salonda yapalım. Kapatayım da. Bugün sizlerle birlikte Hasanağa Mahallesi'ndeydik. Parsya İnşaat'a ait Premium Hasanağa projesini gezdik. Projenin brüt metrekaresi 135 metrekare. 2 bloklu 48 daireli bir proje. 3+1 tüm daire tipleri. Biz de bugün 3+1 örnek dairelerini sizlerle birlikte gezdik. Proje detayları ile de ilgili kısaca bilgi vereyim istedim. Açık otoparkı, açık çocuk oyun alanı, kapalı çocuk oyun alanı ve açık yüzme havuzu mevcut projenin. İlgilenenler olursa ben açıklama kısmına firma ile ilgili bütün bilgileri ve proje ile ilgili detayları yazıyor olacağım. Oradan bakarak inceleyebilirsiniz. Projenin şu anda 1.350.000 bandından başlıyormuş 3+1 daire fiyatları.
Bursa şartları itibariyle bakacak olursak ki bu Hasanağa'da gelişmekte olan bir bölge, hızlı gelişen bir bölge. Bu şartlarda gayet uygun fiyatlar geldi bana. Çünkü şu anda hali hazırda topraktan alacağınız bir evin bile fiyatı minimum 1,5-1.800 bandından başlıyor. Bursa şartlarına ve şu oynak şartlara rağmen. İlgilenenler olursa, düşünenler olursa açıklama kısmında firmayla iletişime geçebilirler. 11 ayın sultanı Ramazan geldi. Hoş geldi, sefalar getirdi. Ramazan herkesin evine bolluk, bereket, mutluluk, huzur getirsin. Zaten Ramazan'ın ayrı bir atmosferi, ayrı bir havası var. Benim de oruçlu olarak ilk anlattığım proje oldu. O yüzden çok hızlı bitti gibi geldi bana. Gerçi ben bu sefer iddiayı kaybettim. 30 saniyede anlatamadım. Çünkü bir banyo 30 saniyede anlatılır mı ya? Bu çok vicdansızlık değil mi? Bu çok büyük vicdansızlık ya. Hani bir dakika anlatılır da 30 saniye çok azdı bence. Artık. Evet, açıklamalara ve yorumlara Cem'e hediye alayım yazınız. Ben alacağım bu sefer. Benden gidiyor. Gitsin be. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın, muhabbetle kalın.